Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol veya iyi futbol oynayacağız, nasıl okunuyorsa. Evet arkadaşlar, ben daha önce oynadım. Kadromu da full Galatasaray yaptım. Bugün bir çılgınlık yapıp arkadaşlar Osimhen'i kaleye alacağız. Icardi'yi de şey alacağız arkadaşlar. Icardi'yi arkadaşlar defansa alacağız işte. Hemen arkadaşlar Galatasaray Galatasaray maçı yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, Victor Osimhen'imiz burada arkadaşlar. Fernando Muslera'yı da orta sahaya aldık. Arkadaşlar. Bundan hızlıca Mauro Manuel Icardi'mizi alalım arkadaşlar. Mauro Manuel Icardi'mizi de evet defansa koyduk arkadaşlar. Acaba nasıl olacak la? Osimhen topları tutabilecek mi? Arkadaşlar geçen sefer de Messi'yi kaleye almıştım da Messi bayağı iyi kaldı arkadaşlar. Messi düşünün Fernando Muslera'dan daha iyiydi. Öyle düşünün. Arkadaşlar bakın, Fernando Muslera yazıyor üstümüzde. Hemen arkadaşlar bir kalemize geçelim. Victor Osimhen'imizi de gösterelim. Kalemize <laughs> arkadaşlar bakın, kaleci Victor Osimhen. Victor Osimhen'in gol atması gerekirken kaleci oldu arkadaşlar. Yani bundan sonra bir tane daha maça gireceğiz. Onda her şeyi normal yerine koyacağız da. Benden nasıl? Arkadaşlar Galatasaray vs Galatasaray maçı yapıyoruz. Aa, Berkan Kutulu. Ahmet Kutucu. Ahmet'in ayağına kaydık. Victor Osimhen'e bakın. Arkadaşlar kafa atar mı bu bize? Ama İsmail Jakobs. Oğlum çıkardı lan Osimhen. Kırmızı kart. Lan bu kim?
Oğlum <laughs> Osimhen'in kurtaracağını hiç sanmıyorum valla. Allah Osimhen'in kurtaracağını sanmıyorum. Osimhen! Ne yaktın beni Osimhen? Arkadaşlar aslında güzel atladık da bocip bocip yapıyorlar bak ya. Lan. Arkadaşlar oyuncu değişikliği yapıyorum. Arkadaşlar kendimi aşağı aldım şu skor tablosunu görün diye. Arkadaşlar her şeyi eski yerine getiriyorum. Osimhen'e kaleyi saplıyorum. Yani, Fener olsaydı gol atamaz. Çünkü 6 kere 6 36 hakem var. Penaltı penaltıdan gol olmaz. Fener'den adamım. Ah. Osimhen yaktın beni Osimhen. Oyun planını değiştirelim. Ferma Osi. Osi. Osi gel oğlum buraya. Mauro Icardi gel oğlum buraya. Evet, aferin Mauro Icardi. Arkadaşlar şimdi daha iyi oynayacağıma eminim. Hala mı Victor Osimhen kalede lan? Bakın Fernando Muslera arkadaşlar. Arkadaşlar uzaklardan gelen şut da. Arkadaşlar Fernando Muslera çok yukarı vuruyor kaleci diye. Arkadaşlar ben deli miyim? Arkadaşlar Victor Osimhen'i kaleye aldı. Ahmet Kutucu. Victor. Victor tutarsın. Victor. Lan. Ha, evet arkadaşlar. Herkes artık normal yerinde değil. Fernando Muslera kalesine geçmiş arkadaşlar. Bakın Victor Osimhen'imiz şurada. Arkadaşlar ben bu maçı yenmem lazım ya. İlk golü Osimhen yüzünden yedik ya. Osimhen yüzünden. Dries Mertens dışarı. Arkadaşlar bana e-futbol çok zor geliyor ya. Şey daha kolay. FIFA.
Mertens'e bakın. Ağlama. Mertens ağlama. Bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Davinson Sanchez'le Victor Osimhen kavuşması. Fernando Muslera'ya döndü arkadaşlar. Yetişirsek gol atardık. Kaan! Kaan! Kaan Ayhan! Hoş! Yusuf Demir! Victor Osimhen! Victor Osimhen yukarıda. Osimhen jingle beyinsiz Osimhen'cim. Dries Mertens. Dries Mertens. Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen ayaksız mısın? Bak. Mauro Icardi'ye versem şimdi. Bak. Harbi diyorum Fernando Muslera senden daha iyi. Bak. Mauro Icardi. Ayaksız pas verdi la adam. Ayaksız gibi pas verdi. Mauro Icardi, Victor Osimhen, Yusuf Demir, Yusuf Demir, Yusuf Demir. Arkadaşlar ilk yarı ver ver. Ağlama lan. Muslera'ya ağlama diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Victor Osimhen mükemmel. Hat-trick. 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 Hat-trick diye bir videom var. Hat-trick diye bağlıyordu spiker. Arkadaşlar spiker deyince benim aklıma Spike geliyor la. Ben yine Spike'le oynayacağım. Arkadaşlar bir tane daha gol atar mıyız? Osimhen'le Ronaldo'ya. Bak bana orta açacak biri lazım. Dries Mertens güzel orta açar bak. Lan ne ata açacağın ortaya. Osimhen! Mauro Icardi kafana! Icardi kafana! Kafasız! Arkadaşlar Icardi fena kafasız şut vurdu ya. Kafasız gibi. Adam kafasız gibi pas verdi la. Victor Osimhen! Victor Osimhen bir hizmet.
Arkadaşlar niye geriye doğru diyorsunuz? İlk yarı bittiği için kalelerini yer değiştir arkadaşlar. İsmail Jacobs. İsmail. İsma. İsa. İsa. İsa aldı arkadaşlar. Kavun. Ahmet. Aferin. Sabahlar doyamayan Ahmet. Ne alaka? Victor Osimhen. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Mauro Manuel Icardi. Dries Mertens. Dries Mertens. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen arkadaşlar. Arkadaşlar Victor Osimhen. Arkadaşlar hemen atlayalım şöyle. Victor Osimhen. Bak nasıl vurmuş. Arkadaşlar Mauro Manuel Icardi'ye de yani güzel pas verdi. Icardi'nin de arkadaşlar Icardi ile de gol atacağım lan. Carlos. Arkadaşlar bu videoda Icardi ile gol atacağım. Atamazsam da deli gibi ben deliyim diyeceğim. Şaka yaptım, ben deliyim falan demem la. Arkadaşlar hiçbir şey demeyeceğim. Ama Mauro Icardi ile gol atacağım. Mauro Manuel Icardi. Evet arkadaşlar şöyle atalım. Arkadaşlar bak Victor Osimhen'le Davinson Sanchez vardı. Berkan Kutlu, Victor Osimhen. Victor Osimhen. Yine Victor. Kaan. Kaan. Kaan Ayhan. Yusuf Demir. Yusuf Demir. Kaan Ayhan'dan. Lan penaltı. Arkadaşlar zaten kırmızı kartı yemiştik. Arkadaşlar maç başladığında kırmızı kart yememiz. Arkadaşlar maç başladığında kırmızı kart yemiştik, hatırladınız mı?
Oy hayır! Nope! Nasıl tutamadık? Lan bir de bocip bocip yapıyor. Eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu sekiz kulak. Arkadaşlar bunu o istedi. Aramızda Victor Osimhen. Aferin Kaan da sarı kart yedi diye üstünde sarı var. Adam da Kaan Ayhan. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez koş. Fernando Muslera. Adam ya topu alsaydı? Victor Osimhen ya topu alsaydı? Victor Osimhen ya topu alsaydı lan? Golü yemiştik. Victor Osimhen. Berkan Kutulu. Berkan Kutulu, İsmail Jacobs. Yine Berkan Kutulu. Victor Osimhen. Lan bir Icardi'ye veremedin şu topu ya. Ayaksız. Lan. La Icardi'ye vereceğim. Allah rızası için. Mayro Manuel Icardi'ye vereceğim. Bak bak bak. Dries Mertens. Bak Victor. Bak İsmail. İsmo. Mauro Icardi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan yetişsene. Hocam ya bak biz ufacık bir şey biz de kendini yere atar biz yanındayken. Bizim kayar ayağımıza vurur. Hoca faul vermez. Ama o kendisini yere atar. Hoca faul verir ya. Ama maç bitti oğlum, maç bitti. Mauro Icardi ile de gol atarız. Arkadaşlar ben hemen eski kadromu dönüp geleyim ya. O kadroyla bir şey oynayalım. Evet arkadaşlar yine bu ekrana geldik şimdi. Eski kadroma gir. Arkadaşlar bu benim futbola ilk girdiğimdeki kadrom. Arkadaşlar.
Arkadaşlar adam döner yapacaktım. Döner 876. Buradan da bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yakında bilgisayardan videolar da gelecek. Aha da şu an önümde tuşuna basıyorum. Bakın burada. Görmüşsünüzdür inşallah. Arkadaşlar hayatımdaki ilk kadroma girdim ve ikimiz aynı takımdayız. Bu alanlarda ikisi aynı takımda. Adamın adı EFB Keşke Arkadaşlar kesinlikle benim kadrom. Adamda Lionel Messi falan yok la. Adam noob tezgah lan bu. Arkadaşlar bilgi falan demiştim ya. Evet bakın. Bakın arkadaşlar aha da burada. Şimdi tamamen görmüşsünüzdür de. Oğlum ne Galatasaray'mış la. Arkadaşlar bu arada benim hayatımdaki ilk kadrom la. Anılarım depreşti lan. Bununla mükemmel Ronaldo çekmiştim o Messi'yle orta sahadan. Hem de gol yemişti. Bak şöyle Ronaldo gibiydim ben eskiden. CR7'ydim ben. Kesinlikle. <laughs> Çok komikiyim değil mi? Arkadaşlar bir yıl sonra arkadaşlar bakın vantilatör hem de dünyanın en küçük var. Tabletin üstünde düştü. Evet arkadaşlar 5 yıl sonra, 5 yıl sonra. Evet arkadaşlar Arkadaşlar tabii ki de çok hızlı okuyorum. Gerçekten okuyayım mı? O, R, T. Şaka yapıyorum arkadaşlar. İkinci sınıf olduğum için. A, U. Ben ne? <laughs> Öyle bir ses çıkarttım da arkadaşlar bu video delirme videosu. İstediğimizi yapabiliriz. Hemen Döner 876 ağlama işaretine bastı ve Döner başlattı maçı. Lan versene. İsmedir. İsmedir aldı lan topu. İsmedir. Lan Osman. Arkadaşlar bakın, bu adamın adını ben Osman koyacağım. Victor Osman koyacağım bu adamın adını. Ya da ayaksız. Soğan Guahmin, Soğan Guahmin, Soğan Guah. Arkadaşlar gol yedik. Oh, son anda lan. Arkadaşlar hayatımdaki ilk kadro olunca yani değişik geldi. Arkadaşlar oyun planlarından bakın şöyle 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 bir şey yapacağım. Aa, hiçbir şey yapmam. Ya adamlar oyundan çıkmışlar. Arkadaşlar o zaman şöyle bir ekran oyunumuzdan çıkalım. E-futbolu arkadaşlar hemen şöyle güzel bir ekranı gelelim. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da buraya kadardı. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. O zaman ben bir yıllık edit yapmaya gidiyorum.